Baba bu.
O kullar harcadıklarında ne israf ne de cimrilik ederler.
Bana ver. Bana ver.
İkisi arasında orta bir yol, orta bir yol tutarlar.
Baba bana ver.
Şimdi ne diyor Cenab-ı Hak? Lem yusrifu ve lem yakturu.
Bana ver.
Onlar sadece su içerken değil, çocuklar abdest alırken de şarıl şarıl su akıtmayın diyor.
Ver. Bana ver. Hmm.
Hatta Resulullah Efendimiz diyor ki, bir ırmakta dahi ol, olduğunuz zaman suyu israf etmeyin.
Baba bana ver.
O su nasıl akıyor, nasıl meydana geliyor, nasıl me- nereden çıkıyor, kim veriyor? Tamam, yemede, içmede, giyimde, kuşamda, her şeyde israf haramdır çocuklar. Onun için yemeklerinizi yerken yediğiniz kadar alın, sünnetleyin.
Bon bon.
Elbise, adamın on beş yirmi takım elbisesi var ama orada fakirin bir elbisesi yok, tamam mı?
Baba. Ben.
Benim cebimde milyonlarca para var, orada harçlığı olmayan adam var, tamam mı?
Baba prenses. Ay.
Günümüzü israf etmemek lazım. Sadece yemek içmek değil. Günümüzü dolgu dolgu yapmak lazım. Bizim dinimizde adamlar diyor ki, efendim bunlar Müslüman gericidirler. Demiyorlar mı? Halbuki bizim dinimizde vellezînehum anillâhi muridun.
Baba.
Ayet ve izâ merru billâhi merru. Yani ayetler çok, biliyor musun? Bizim dinimizde boş konuşmayı dahi yasaklıyor Allah-u Teala. Faydasız konuşan kişilere rast geldiğiniz zaman transit geçir. Hiç cevap vermeyin.
Baba indi.
Bizim dinimiz böyle yahu. Bizim dinimizi adam ne yapıyor? Bunlar gerici bir şey icat etmezler. Ya sana icat eden, akıl veren Allah.
Baba yok.
Düşünsene ya.
Baba top yok.
Demek ki bakınız, sadece boş şey değil. Boş konuşan kişilere rastladınız mı?
Baba indi.
Konuşuluyor değil mi böyle? Laubali, faydasız. Onların yanına, onlara müdahil olmayın.
Baba kutu.
Aynı zamanda transit geçin. Boş konuşmak da yasak olan bir din. Bizim tembel tembel oturmamızı, tembel tembel yaşamamızı ister mi ya? He? İstemez. Demek ki bizim dinimiz faal din. Birlik dini, dirlik dini.
Baba.
Yani dünyayı değerlendiren aslında biz olmamız lazım. Çünkü ahireti dünyada kazanacağız değil mi? Dünyada eğer bunları bilmezsen, Hamza değil mi oğlum?
Baba indi. Baba in.
He? Dünyada tanımazsak ahirette öldükten sonra ne yapacaksın?
Baba.
Elham mı okuyacaksın? İyilik mi yapacaksın?
Baba ben indi.
Evet. Şimdi açıyoruz Yunus. Çocuklar şimdi ayetleri şey yapacağız. Bu ayetlere, ayetler çok da, ha, şimdi kaçmış Yunus?
Baba. Uh-uh.
Şimdi ayet şurası işte bak kaçıncı ayet? altmış yedi olacak. Niye ben bunları Kur'an'ı çocuklar açıp da size okutuyorum? Aktif çalışma yapın. Mesela bir mevzu öğreneceğiniz zaman elinize bir kağıt alın. Mevzu. Hangi mevzu? İbadet mevzu, içki mevzu, çalışma mevzu. Şimdi bu geceyle gündüzle Allah niye geceyi bizim için yaratmış? Burada ayette diyor ki altmış yedi oku oğlum. Bakınız dikkat edin. Yunus altmış yedi.
O Allah geceyi içinde dinlenesiniz diye sizin için yaratan, çalışıp kazanmanız için de gündüzü aydınlık kılandır.
Baba. Baba kutu.
Şüphesiz bunda dinleyen bir toplum için ibretler vardır.
Liteskünü iskan etmek, dinlenmek. Yani geceyi niye yaratmış Allah? Uyku uyuyasınız, dinlenesiniz, vücudunuz rahata kavuşsun ki gündüz de ne diyor? Ve nehara mubsıra. Önü, bak görüyoruz değil mi? Gündüz de göre göre yaşayın, göre göre çalışın, göre göre hizmet edin. Geceyi dinlenin, gündüz de çalışın diyor Cenab-ı Hak. Geceyi niye yaratmış? Bizim dinlenmemiz için. Uyku uyuyacağız ya. Uyku uyuduktan sonra ne oluyor? Dinleniyoruz değil mi çocuklar? Gündüz ne yapıyoruz? Çalışıyoruz. Nasıl çalışacaksın görmeyince?
Baba in.
Geceyle gündüz eşit mi çocuklar? He? Turşuyla bal eşit mi?
Baba top. Baba top.
Eşit mi? Tatlıyla acı eşit mi? Karanlıkla aydınlık eşit mi?
Baba top.
Öyleyse biz de eşit değiliz.
Bu. Baba aç.
Sen benziyor musun arkadaşına?
Baba aç aç.
Allah renkli renkli yarattım siz diyor.
Baba aç.
Değil mi?
Baba aç aç.
Bir ses ne diyor?
Evet.
Lisanen diyor. Bak lisanen elvanuhu ve min ayati halkus semavati vel ardı vaktilafu elsinetikum.
Kiki bu aç.
Elsine dil demek. Ve elvaniküm. Sizin renklerinizi ayrı ayrı yaratan Allah. Ama duyan diyor bak, duyan, dinleyen insanlar için bunları yarattık diyor Cenab-ı Allah. Evet, ondan sonra ne geliyor?
İsra Suresi.
İsra Suresi. İsra Suresi kaçmış ayet çocuklar? Bakıvereyim ben şöyle. İsra Suresi on iki, on üç, on dört.
Baba bu aç.
Evet. Ha şimdi aynı şeyle, yani ayetle, hani okuduğum, aşırıda okuduğumuz ayetler var ya, onlara eşit. Onlarda bahsedilen konulardan bahsediyoruz. Evet.
Biz geceyi ve gündüzü birer
İsra Suresi on iki on üç açın oğlum, size bakın. Geceyi ve gündüzü
Biz geceyi ve gündüzü birer ayet delil olarak yarattık.
neymiş? Ne, nasıl o ayetler bakınız burada. Nerede ayetler? Görüyorsunuz değil mi? He? Nerede? İşte burası.